Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'nde asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası başlatılan yardım çalışmalarına destek. Felaket sonrası Organize Sanayi Bölgesi kendi bünyesinde deprem bölgesine çadır üretmek için kolları sıvadı. Üretilen çadırlar Kahramanmaraş başta olmak üzere depremden etkilenen çevre kentlere de gönderildi.
Bir Kızılay'ın AFAD'ın çadırı gibi mi? Hayır. Ama soğukta durmaktansa o çadır içine girdiğinde yine sıcak bir ortam oluyor. O da bizim için yeter. Çadırlara daha devam edecek miyiz bilmiyoruz. Ama elimizden geldiği kadarca yapıp, üretip o taraflara yetiştirmeye çalışıyoruz ki zaten devletimiz de bu konuda yetişti. Her tarafa şu an çadır kentler kuruyor. Ellerinden geleni yapıyorlar. Bize de karınca kararınca bir şeyler yapıp bir yerlere yetiştirmeye çalıştık.
Hazırlanan çadırlar 8 metrekare olarak tasarlanırken içerisinde yaklaşık olarak 10 kişi barınabiliyor.